Remzi Çayırlı'nın selamları var. Öncelikle on iki Şubat ilçe kongremiz, ilçe başkanımıza, ilçe yönetimine hayırlı olsun. Ve başarılı olacakları kanaatini buradaki güzel topluluğu, bu güzel insanları bir arada gördüğümde inandım. Ve dedim ki evet, on iki Şubat Kahramanmaraş'ta Milli Yol Partisi'nin kalesi olacak ve metropol bir ilçede Milli Yol Partisi birinci parti konumunda olacak. Buna inandım, bunu gördüm. Hepinizin gözlerindeki o ışığı da aldım. Ee, Türkiye büyük bir zorluk içerisinde. Ee, her geçen gün gündem değiştiriliyor, gündemler tayin ediliyor. Aslında ülkenin en büyük problemi ekonomi, geçim sıkıntısı. Fakat mevcut iktidar bu geçim sıkıntısını ortadan kaldırabilmek, konuşmayı engelleyebilmek adı altında terörsüz Türkiye veya başka sıkıntıları gündeme getirerek halkın gündemini ne yapıyor? Tayin ediyor. Ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi Silivri ile Çağlayan Adliyesi arasına sıkıştırılmış durumda. Türkiye'nin ekonomisini, ekonomik politikalarını ortaya koyamıyor ve bunlara dair de hiçbir açıklama ve çözüm önerileri ne yapamıyor? Getiremiyor toplum karşısına. Bu bitmeden akabinde terörsüz Türkiye adı gibi güzel şatafatlı bir sözle Türkiye'yi terörsüz Türkiye'ye götüreceklerini iddia ediyorlar. Milli Yol Partisi olarak arkadaşlar biz terörsüz Türkiye'ye karşı değiliz. Lakin yapılan işlemler, komisyonların kurulması ve kurulan komisyonların arkasında terör örgütü lideri, e, bebek katili APO'yla görüşmeler ve pazarlıklara karşıyız. Madem terörsüz Türkiye'yi istiyorsunuz, getirin önümüze, halkın önüne getirin, referanduma getirin. Sayın Genel Başkanım, terörsüz Türkiye konusunun ilk atıldığı Sayın Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında umut hakkı olarak bahsettiği gün ne açıklama yapmış ise bugün aynı noktadayız biz. Hiçbir değişim göstermeden bu terörsüz Türkiye konusunun ülkenin başına ne dertler açacağını o gün de bahsetmiştik. Bugün de aynı noktadayız. Terörsüz Türkiye gibi bir cümleyle biz burayı eleştirdiğimizde yandaş medya, yandaş basın, troller şunu savunuyorlar. Siz terörü istiyor musunuz? Terörsüz Türkiye'yi istemiyor musunuz? Bize soruları yönlendiriliyor. Arkadaşlar biz terörsüz Türkiye'nin yanındayız.
Terörsüz Türkiye'yi de destekliyoruz. Kan akmasın, analar ağlamasın düşüncesindeyiz. Lakin arkada farklı bir oyun oynanıyor. Bir önceki dönem İçişleri Bakanı Sayın Soylu, dağda terörist bitti, kalan teröristlerin dahi ayakkabı numaralarını biliyoruz iddiasında bulunurken genç olan teröristlerin tamamı P Y D'ye, Kuzey Suriye'ye taşındığında, Kuzey Suriye'ye gittiklerinde, Kandil'den indiklerinde orada kalan elli altmış tane terörist için bugün P K K ne yapıyor? Anlaşma imzalıyor. Ve hiç utanmadan devlet, milletvekilleri ve iktidar partisi yanına demli milletvekilini de alarak İmralı'ya gidip bir pazarlık içerisinde. Asıl yapılmak istenen hadise kurulan Suriye'deki, Kuzey Suriye'deki devletin, Kürt devletinin kurulması ve daha sonrasında da Kuzey Irak'ta kurulan Kürt devleti ile birlikte Kürdistan Devleti adı altında o koridoru tamamıyla açmak ve bunun arkasındaki olayda Hazar Denizi'ndeki enerji piyasasının, Hazar Denizi'ndeki enerjinin Akdeniz üzerinden dünyaya dağıtılması ve ticari anlaşmalar. Ama biz bugün bilinçli bir şekilde ne yapıldık? Ekonomimiz bozuldu. İnsanlar akşam evine ekmeği nasıl götürebileceğinin telaşı içerisine düşürüldü. Bilinçli hazırlanmış bir politikaydı. Bizim Milli Yol Partisi olarak Muhsin Yazıcıoğlu Fikir Akademimiz var. Akademinin başkanı da ben yürütmekteyim. Bu akademide yirmiye yakın akademisyen arkadaşlarımız, Türkiye genelinde seçilerek alınan akademisyen arkadaşlarımız, hepsi alanında profesör olan arkadaşlarımız ve on on beş taneye yakında eski siyasi milletvekilleri ve bakanlarından oluşan bir akademimiz var. Bu akademideki toplantıda ben Türkiye'de ekonomik kriz var dediğimde iktisat profesörü bir arkadaşımız, hayır başkanım Türkiye'de ekonomik kriz yok dedi. Peki dedim, ekonomik kriz yoksa halkın çektiği bu sıkıntı nedir? Bunu bana anlatın, beni ikna edin o zaman diye sorduğumda akademisyen arkadaşımıza, Sayın Başkanım dedi. Aynen şu cümleyi kullandı arkadaşlar. Türkiye'de ekonomik kriz yok. Türkiye'de gelirin yüzde sekseninin yüzde ona dağılmış hali, kalan yüzde yirminin de doksana, yüzde doksana dağıtılma hadisesi var dedi. Türkiye'deki gelirin yüzde sekseni maalesef ki yandaş, partizan, kendi adamlarına aktarılan bir para var. O gün bu konu konuşulduğunda emekli bugün on altı bin lira maaş alıyor.